Merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandır Çeto'yla Zalım'ı bir arada almıyordum. Bugün aldım tekrar. Bir ay falan oluyor neredeyse. Beraber <laughs> almayalı. Çeto'ya ağızlık taktım. Zalım zincirde. Ee, buralar insansız bölgeler. Buraya çok fazla gezmeye girmez insanlar. O yüzden Çeto'yu serbest bıraktım ama gene de ağızlığını taktım. Başımıza üzücü bir olay geldi geçen. Görüyorsunuz. Zalımın kulağı yara. Çeto'yla Zalım birbirine girdiler. Yaşam alanlarında. Kemik kavgası. O videoyu yayınlayıp yayınlamamakta kararsızım. Videoyu aldım ayırana kadar. Ayırmakta biraz güçlük çektik. Sonra bir videosu var. Kavga ettiklerinin bir videosu. Onu yayınlayıp yayınlamamakta kararsızım. Çünkü yanlış anlaşılmalara mail vermek istemiyorum. Köpekleri bilinçli olarak kavga ettirdiğimiz düşünülebilir. Halbuki halbuki ee, Zalım kemik yerken Çeto onun yanına gitti. Ve biz de ilk başta müdahale etmedik. Müdahale etmedik. Başladılar, tutuştular. Ve Zalım yaralandı. Bilmiyorum, yayınlayın derseniz o, o videoyu yayınlayın derseniz yorumlarda yayınlayabilirim duruma göre. Hava yarı açık yarı kapalı. Güneş yok. Londra'da. Geçen hafta sıcak bir Londra haftası yaşadık. Bu hafta tekrar yağmurlar başladı. Yağmur başladı. Hatta yağmurun başladığı ilk gün sel felaketi yaşandı Londra'da bile. Londra gibi kapitalist bir ülke, altyapı sorunu yaşamayan bir ülke diye düşünsek de Bazı bölgelerde gel sel felaketi yaşandı. Ne yapıyorsun Zalım? Gel, gel, gel. Özellikle yolları falan su bastı ama çok yoğun bir yağış oldu. Evlerini su basan insanlar oldu. Tanıdıklarımız da var bunların arasında. İşte çevreye verilen bu zarar ekosistemi bozuyor. İnsanların müdahalesi, suni müdahaleler, ilaçlamalar, orman yangınları. Tabi değinmeden geçemeyeceğiz. Türkiye'de şu an yaşanan or- orman yangınları. Bunların hepsi doğaya dışarıdan yapılan müdahaleler. Doğanın dengesi bozuluyor, ekosistem bozuluyor ve onun <laughs> negatif getirisi seller, sıcak hava, global ısınma. O yüzden çevreyi koruyalım diyoruz. Çevre vurgusu yapıyoruz videolarımızda. Lütfen koruyalım, daha duyarlı olalım. Bak insanlar çöplerini atmışlar. Burası Londra. Lütfen daha duyarlı olalım bu konuda. Bir tane çöpten ne olur demeyelim. İçmiş atmış. Ve bu doğa katliamına bilinçli veya bilinçsiz yapılan bu doğa katliamına ortak olmayalım. Duyarlı olalım. Çeto'yu bağlamamız lazım. Ana yola çıktık. Gel bakayım Çeto gel. Bir dakika. Zalo gel. Zalo gel. Zalımın yarasına eee, antiseptik sıvı uyguladım. Krem uyguladım. Yara kremi. Mel, yara kremi. Şunu bir zinciri geçiremedik. Şu an geçirdim. Ee, ağzını da çıkarayım. Bekle, bekle. Bekle Zalım. Zalım bekle. Ağzını da çıkardım. Haydi yürüyün bakayım. Antiseptik sıvı uyguladım zalıma. Antiseptik krem uyguladım. Ondan sonra antibiyotik veriyorum. Günde bir doz. Milimet şeyini miktarını unuttum. Ee, miktarını. Ee, antibiyotiğin.
Ya, yara kurudu. Tek avantajımız son şu üç dört gündür hava serin. Sıcak olsaydı kurt düşme ihtimali vardı. O kötü olurdu. O ihtimal ortadan kalktı. Gelin bakın, gelin. Bir dakika. Zalım göstereyim bir dakika. Kurt düşmedi. Kuruyor. Yani kırmızı olması bir avantaj. İltihap kurudu. Gel. İltihap kurudu. İyi ol. İyileşme evresinde. Bir nevi zalimin morali düzelsin diye aldım dışarıya beraber. Kendi de hissetti bunu alacağımı. Saklanıyordu. üç dört gündür, beş gündür ee, yaradan dolayı bir yorgunluk, bir bitkinlik var. Saklanıyordu. Zor bela çıkarıyordum ee, saklandığı yerlerden. Bugün kendi isteğiyle çıktı. Çağırınca çıktı. Tedavisini uyguladım. Ve dedim seni çıkaracağım dışarıya zalım. Zalo. Zalıma karşı da bir gönül bağı oluşmaya başlıyor. Yavaş yavaş bende. Ne yapacağız bilmiyorum. İki köpeği birden çıkarması biraz hem riskli hem yorucu. Zalımı da sevmeye başladım. Seviyordum da zaten. Farklı sevmeye başladım yani. Çeto kadar tabii seveceğimi sanmıyorum. Ama zaman neyi gösterir, neyi getirir bilemiyorum. Ama zalım da gönlümüzde yer edindi. Hadi bakayım gelin. Kankalar birbirlerini seviyorlar. Oyun videoları yayınladım. Bugün misal bir tane oyun videosu yayınladım. Oynuyorlar, hopluyorlar, zıplıyorlar. Ama ortaya kemik düşünce bizi atmıyoruz tabii bilinçli olarak. Biri kemik yerken diğeri onun yanına yaklaşıyor. Köpeklerin dostluğu demek ki ortalarına bir kemik atılana kadar. Kemik bunları düşman yapıyorlar. Düşman yapıyor pardon.
Bu videoyu sonlandırayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça, hoşça kalın. Doğayı koruyun. Please, lütfen.